Arkadaşlar Hello Neighbor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yine bu bölümü oynuyorduk zaten. Biz yapamamıştık. Bu yüzden bugün bir daha deniyoruz. Kutuları aldık. Ben bu sefer ipucuyu çözdüm, öyle yapıyorum. Ama ipucu ya yapması zor Hello Neighbor yüzünden sadece. Hello Neighbor olmasa sadece bu evden kaçmaya çalışırsak çok kolay olur. Ha doğru, biz bunu açmıştık önceki oynarken. Daha bununla oynamaya gerek yok. Şunları koy, böyle olan kutuları üst üste koyması zor oluyor. Yani bana zor geliyor. Bir tane daha almıyorum. Boş yerine. Sesi de açacağım. Çünkü Hello Neighbor
Around to giving a straight answer to that one in four months. But with your clearance, you know already.
bir anda gelip yakalar yoksa. Ses mes duymuyor. Bakacağım. Hiç ses gelmemişti ama. Aa, nasıl çıktım ya ben buraya? Zıpladıydım, oraya çıkacağım bilmiyorum. Allah, yine mi kapı? Kapılardan geçe geçe gidiyor. Abi gelme. Bak. Kapatırım bunu. Aa, uyuyor. Horlama sesi var. Ama kapıdan bakmıyor muydu? Bu kapıların deliklerinden bakılıyordu ya. Değil mi arkadaşlar? Bakmıştık. Aç açılmadı. Kafam karıştı. Aynı yere geldik. Buradan mı gidecektik? Evet. En son buradaydık. Bu kapıyı açtıydık. Bu kapıyı açmadıydık.
Dur, Hello Neighbor gelmesin diye şunu kapatıp. Şimdi bunu al. Ya bırakma. Al. Şunu şuraya koy. Tam Hello Neighbor gelmesin diye. Yapamadım. Hı. Oldu. Alalım şunu. Dur alayım. Hayır gelemez. Ya o kapının kilidi kapalı değil miydi? Sinirim bozuldu ya. Gördüm onu. Kapat. Bakın orada. Ne oldu? Allah. De, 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 de. Uzaklaşmış mıdır? Aç. Ya yürürken çok ses çıkartıyor ya. Ya. Abi saklan, dolaba, dolaba gireceğim, dolaba gireceğim. Kutuyu kafasına atmam lazım. Ya sen cin falan mısın? Bu ne ya? Bu oyunda X-ray gözlüğü var mıydı ya? X-ray gözlüğü almış bildiğin, bizi izliyor. Yeter ya, yeter. O sandalye de lazım bize. Çünkü onu da diğer kapıyı kapatacağız. Oyun bozuldu. Heh, tamam. Bir anda çıktı karşıma, korktum ya. Kazım Usta sen neymişsin? Buradan aşağıya bastıktan sonra başladı Kazım Usta'dan kaçış.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis with The Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Tamam, güvenli bölge. Hadi geliyor. Ya kapat.
Good to see you here. Oh, great.
Ya kapat.
Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Allah kapat. Yine de kapatacağım.
Your clearance, you know already.
Kapatacağım.
I'm ComCon.
Ne oldu? Az kalsın içeride kalıyorum.
Yeah. Like why?
Hmm. Hadi geliyorum. Ya abicim şuradaki sandalyeyi alıp gideceğim ya. Başka bir şey yapmayacaktım. Vallahi yapmayacaktım. Kazım dayı nerede? Burada mı? Kazım dayı. Allah deli Kazım dayı. Kutu fırlatıyorum, buraya gelsin, dalga geçeceğim.
From the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Geri buraya koyacağım bunu. Sonra bölüm en başa gelecek. Allah ne oldu? Olmadı öyle bir şey. Şimdi oraya sığmıyorsun. O zaman nasıl girdin? Bak havadayken durdurdum. Ne kadar becerikliyim.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
Ben kapılarla oynamayı çok seviyorum.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Arkadaşlar bu sefer geri hiç buraya giremeyeceğiz.
Oh, great. Where are you stationed?
Nasıl mı? İşte böyle. E şimdi nasıl gireceğiz?
Straight answer to that one in four months.
Buradan oluyor mu?
You know already. I'm exactly ComCon, Chief.
Yok. Dolabı karıştırırım. Böyle dolabın içine girerim. Kazım Usta sakın gelme. Bu ne lan? Bir şey di di falan yap. Ya gelme. Kazım dayı. Üzgünüm. Allah kapattım. Aa! Ne yaptım ben?
Bu kapıyı kapatalım. Üstüne sandalye koyalım. Gel. Bak açamıyor. Ya! Böyle bir şey yoktu ama oyunda. Kutu fırlatıyordum. Nasıl oldu bu? Ya arkadaşlar biz bu Kazım dayıyla nasıl bir ilişki kurabiliriz ya? Bizi şu evden bir çıkarsa kaldık burada ya. Şu an bizim evde bir şey var. Çok güzel bir şey de etrafta dolanıyor. Göstereyim. Biter. Bak sen kendini göreceksin. Onlar seni görecek. Biter. Dur. Kamerayı. Biter. Kameraya bakamıyor. Arkadaşlar şu an biter. Kamerayı çevireyim. Hatta yakından. İşte bu biter. Gözünü gıdıklayınca Allah. Sakin ol, göbeğini gıdıklayacağım. Tamam tamam gıdıklamıyorum. Kapat. Kapatayım hatta burayı ben. Aa, en son biz burayı kapatmıştık. Kendi tipimize. Sandalyeyle koruma şey yapmıştık. Kazım dayı girmişti. Çok karanlık ya. Ekran şeyini, ışığını açayım komple. Heh. Aydınlandı. Fener. İşte biz de fenerimizi arıyorduk. Ne yapacağım? Eh. Ses çıkardım ya.
Açılsam. Hadi. Ya biz buraya gelmeyecektik. Bu kapı buraya mı açılıyordu? Neyse yine de gelebilirmişiz. Girmek istiyorum ben. E zaten böyle giriliyor. Burayı da açalım ki kolay girebilelim bundan sonra buraya.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
İlk başladığımız yermiş.
This is Harry Charles from the Morning Chronicle.
İhtiyacım yok sana. Yanlışlıkla fırlattım ama yoktu zaten. Biz şu an exit kapalı bir yer vardı ya. Orayı arıyoruz. Orayı bulmak lazım sadece. Yoksa başka bir şey kalmıyor. Aha Kazım. Baska'da aynı yere gelmişiz be. Kutudan kule yapıp çıkıp şuradan <laughs> gideceğim. Çünkü başka bir seçenek yok. Allah.
Охей, я мира дагие, бардо жалаповать на мой нагар чисет.
Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun?
Кишельня, растойная, забловлочная дося пограбзона, шаном радбабке.
Ya nereden geliyorsun? Allah! Abi ne oldu?
И масса рахоша вонхтея тишесетидя отдельная вагатшина досня очернание нойве зальзе насильности.
Abi sen nasıl geçtin oraya? Ben de oraya geçmeye çalışıyorum.
Роквай лисы,
Vallahi ilk defa bu kadar yakından bakıyorum.
Торан рептайль, и чохиц, чаптитев слетями пнойвоп, яси тиши шами, конечно, геали.
Baksana şuna. <laughs> Tavşan, tavşan, tavşan. Aa, abi sen ninja mısın?
Робиты люблю йосы данор и фосью мезр.
Dur sana kutu hediye edeyim, gidersin sonra.
Род шаны, ракжданы, ракотры в житёвые тяну мышан лилисы, мочоп месерн ужундающимся осипилиным, месерн кто ангосом тейн, йокт улапсе бжанетты.
Al, kutuyla gelirsin. Tepeden aşağı kutu fırlatmaya çalıştım. Gitti korkup.
Восемь челпем ли суком белха.
Çıkarma. Hayır. Hayır, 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 hayır. Kutu. Kutu fırlatırım. Kazım dayı. Gelme. Kutu fırlatırım çıkmana.
Ha sen yine mi buradaydın? Ha tamam, bir şey olmaz. Sen yine orada kalmıştın. Kazım dayı biz de oraya gitmeye çalışıyoruz ya. Kazım dayı geldin mi? Kazım dayı sen akılsızsın. Şu kapıdan girip oradaki kapıdan buraya gelebiliyorsun. Sen tam bir akılsızsın Kazım dayı. Arkadaşlar neyse biz akılsız Kazım dayıyla uğraşmayalım. Hakikaten akılsız çünkü. Exit. İşte burası en son açılmıyordu.
Baba çıkar mısın?
Oradaki maki oraya neden girmeye çalışıyoruz? Şuradaki yere. O makinenin tuşuna basmak lazım. Öyle böyle oynayınca bunu açılıyor. Dur ben Kazım dayıyla biraz dalga geçeyim. Ara sıra geliyor ya. Ara sıra bu kısma da geliyor. Bu yüzden her zaman kutularında hazır oluyor.
Yes, what is it? Uh, my name is Elton. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Ya hadi bir daha buraya gel. He, zaten buradaymış.
But I am rather busy.
Dalga geçiyoruz. <laughs> Teyze nasıl veriyor? Ha!
Here.
Hmm.
Where are you stationed? Answer that one in four months. You know already. I'm exec of the ComCon, Chief.
Kazım dayı sen bence sen buradan böyle tırmanabilirsin.
Site Y.
De aklın yok. Kazım dayı? Abi Kazım dayı vallahi sen akıl küpüymüşsün. Gel gelme. Yine mi buraya geldin? He. Tamam Kazım dayı sen bu kapıdan geçmeyi akıl edemiyorsun galiba. <laughs> Arkadaşlar bu Kazım dayı komedi gibi ya.
My name is Elton. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Kazım dayı istesem oraya gelirim merak etme.
I am rather busy.
Kutu koyarım böyle böyle. Gelirim ya da şu kapıdan geçip seni baksız yapana şuradan da geçerim öyle de gelebilirim.
Good to see you, Chief. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Böyle kutu koyarak da gelebilirim.
With your clearance, you know already.
Ya ama Kazım dayı.
Exec of the ComCon, Chief.
Fış fış.
ComCon? Yeah. Site Y. Don't blame me for your orders.
Why do you...
Daha buraya da gelmesin. Bunu koy. Bir daha buraya gelmesin.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, if my name is Ellison, this is Harry Jarvis.
Bu odaya da gelmesin istiyorum çünkü ben.
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Hmm, kutucuk kutucuk sen kaçmıştın. Aa, bunun üstüne çıktım. Aa, geldim. Exit kapısı açıldı. Şimdi geri nasıl oraya gideceğim ben ne bileyim ya ben. Arkadaşlar sırf şu elektrik şeyin üstüne çıksak bile oluyormuş. Dün de bunu denemiştik, olmamıştı. Neyse bugün onu becerdik. Ha bir dakika. Ha, doğru. Allah. Al, geçtim mi? Geçebildim mi? Geçemedim mi? Exit kapısı yok çünkü. Ha. Merhaba Kazım dayı, burada mısın? Ha yok, Kazım dayı buraya gelmiyor. Hadi açalım gidelim. E, ne oldu? Hı? Ay Kazım dayı sen orada kalmıştın. Kazım dayı biz seni oraya hapsetmiştik. Ama kapı kilitli. Hayır. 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 Şimdi ne olacak? Devama tıklıyorum. Aa, arkadaşlar bu oyunun birinci bölümünü bitirince diğer bölümleri de bitirmesi paralı çıktı. Neyse biz de bu kadar yaptık. Demek ki ikinci bölüm aslında böyle giriliyormuş. Görüşürüz. Bay bay.